Ben Özkan Üner, A iki A Fotoğraf'ın kurucusuyum. Fotoğrafçılar olarak ortak problemimiz Instagram, Facebook gibi sosyal medyalarda fotograflarımızın istemimiz dışında izinsiz veya başka yorumlarla kullanılması. Bu bizi hem daha sonra çekeceğimiz fotoğraf çekimlerinde zor durumlara sokabileceği gibi hem de e, hakkımız olan bir şeyin e, istismar edilmesi olarak görüyoruz. Bununla peki nasıl mücadele edebiliriz? E, buna bir bakalım. Öncelikle bununla ilgili e, hukuki mücadele yapılabilir ama e, onlarca, yüzlerce ve binlerce Instagram hesabı var. Her birine açılacak davaların başlangıç masrafları bile bizim durumumuzda bir fotoğrafçı için çok büyük bir rakam. E, herhangi bir fotoğrafçı için açıkçası çok büyük bir rakam. Çünkü bin tane davanın açılması demek damga pulundan, işte noter masrafından bahsederseniz büyük rakamlar. Bir de işin bir başka boyutu, bu Instagram hesaplarının kime ait olduğu belirli değil. Onlara ulaşmak zor. Çoğu on sekiz yaşın altındaki gençler havacılık sevdalısı olarak kendilerini e, lanse eden arkadaşlar. Hatta hava harp okulu gibi idealleri olan arkadaşlar. Ama yaptıkları şeyin hukuksuz bir şey olduğunu, bunun bir suç olduğunu daha doğrusu bilmiyorlar. Bu fotoğrafların bize ait olduğunu, bunun e, telifinin olduğunu e, maalesef ki bilmiyorlar. Öncelikle e, yapılabilecek en basit şey onlara bir mesaj atıp, mail atıp veya arayıp eğer kontak şansınız varsa bu durum hakkında bilgilendirmek. Bunun devam ettiğini, devam etmesini istemediğinizi söylemek olabilir. Onun haricinde e, buna bir geri dönüş olmuyorsa veya e, negatif yönde bir geri dönüş oluyorsa yapabileceğimiz şey belki arkadaşlarımızla bir araya toplayıp spam e, hesap olduğunu söylemek. Bu küçük hesaplarda işe yarıyor ama e, yani küçük hesap derken de az takipçisi olan hesaplarda işe yarıyor ama e, çok takipçisi olan, belli bir dinamiği olan sitelerde e, işte bin tane içinde bir spam e, ihbarı çok dikkate alınamayabiliyor. E, bu yüzden de eğer sizin fotoğrafınızı sizin izniniz, isteğiniz dışında kullanırlarsa yapabileceğiniz şey çok basit. Bunu telif hakkı ihlali olarak Instagram'a bildirmek, Facebook'a bildirmek.
Peki bunu nasıl yaparız? Veya telif hakkı deyince e, hemen aklımıza para geliyor. Evet, biz fotoğrafçılar olarak ekipmanlarımıza, işte aplikasyonlara, oraya gidiş geliş yol masraflarımız, konaklamalarımız, orada harcayacağımız e, ekstra maliyetlerle bayağı bir e, para harcıyoruz açıkçası. Ama bu bizim için ikincil plandaki bir şey. Orada asıl emeğimiz, zamanımız, vaktimiz hem orada çekim için, hem çekim öncesinde izinler için, hem de çekim sonrasında çekim sonrası işlemler için, işte Photoshop, düzenleme vesaire işlemler için ciddi bir emek harcıyoruz, vakit harcıyoruz. Bu harcadığımız emeğin bir başkasının kolayca çalmasına diyorum. Kusura bakmayın çünkü izinsiz almak e, böyle bir şey. E, müsaade edilmeyeceği bariz, belli. O zaman ne yapabiliriz? Hadi ona bakalım isterseniz. Instagram'ı açıyorum. Kendi hesabımdaki bir fotoğrafın, bu fotoğrafın benim istemem dışında A, yani bu Özkan Üner hesabı benim istemem dışında A iki A'da e, kullanıldığını varsayıyorum. Çünkü herhangi başka bir hesap kullanmak istemiyorum bu işlemi yaparken. Ne yapıyorum? Fotoğrafın sağ üst tarafında e, bir e, üç noktadan oluşan bir e, alan var, bir buton var. Buna bastığımda copy link seçeneği var. Linki kopyaladım. Kopyaladığım linki getiriyorum Notepad'imde hemen buraya yapıştırıyorum. Buna da altına da not alıyorum. Özkan Üner diyorum. Tekrar Instagram'a dönüyorum. Instagram'da benim fotoğrafımı kopyalayan hesabı arıyorum, buluyorum. Sonra onun benim fotoğrafımı kullandığı yere bakıyorum. Aslında etiketlemiş de beni ama önemli değil. Bakalım. Buradan da yine copy link yapıyorum. Bu linki de alıp buraya ikinci kopyalama işlemine sokuyorum. Bunun altına da A iki A yazıyorum. Nereden geldiğini karıştırmayayım diye. Evet. Bu kadar. Sonra Instagram'a geliyorum. Bu A iki A'nın fotoğrafını yine yukarıdaki linke tıklıyorum. Raporla, report seçeneğini seçiyorum. Ondan sonra e, spam veya e, uygunsuz seçenekleri var. Burada uygunsuz, it's an inappropriate seçeneğini seçiyorum. Neden uygunsuz ona bakalım. Bunlardan da e, seçenekler neler? İşte tehlikeli organizasyonlar vesaireler içinde olması, e, yasa dışı sayı e, satış yapması, İşte rahatsız edici olmak. Dördüncü seçenek intellectual property, intellectual property violation diye geçiyor. Dördüncü seçeneğimiz yani e, entelektüel e, sahip olduğumuz şeylerin ihlali, entelektüel hak ihlali diyelim. Ona tıklıyorum. Burada bir takım e, açıklamalar var. İşte neyin e, intellectual e, property olduğundan bahsediyor. Altta mavi tuşa basıyorum. E, yardım merkezinde bildir seçeneği. Yeni bir ekran açılıyor. Burada işte e, ne olduğunu e, tekrar anlatıyor. Açıklaması var. İşte copyright olabilir, yani e, telif hakkı olabilir, ticari markanın ihlali olabilir. Ben burada telif hakkı ile ilgili olduğu için altındaki Learn More About Reporting Copyright Violations'ı seçiyorum. Mavi e, yazıya tıkladım. Burada copyright'ın ne olduğunu uzun uzun anlatıyor. E, ama ben ne yapacağımı bildiğim için en üstteki, yani e, ilk paragrafın en sonunda e, bulunan This Form seçeneğini seçiyorum. Sonra bir form doldurma işlemi başlıyor. Burada copyright işlemi olduğu için copyright'a tıkladım. Altına doğru ben e, yazdıkça bunlar açılacak. Bir altın, bir altı derken e, işlemimizi tamamlamış olacağız. Peki, copyright'a tıkladıktan sonra iki seçeneğim var. Biri e, raporlamaya devam et, diğeri de copyright hakkında bilgi al. Ben raporlamaya devam et seçiyorum. Ondan sonra başka seçenekler çıkıyor altında. Deva- devam ediyoruz çünkü ilerliyoruz bu işlemde. İşte hesabım hacklendi, işte birisi beni rahatsız ediyor gibi bir şeyler. Şimdi burada ne var? En alttaki seçenek. Ben benim e, telif haklarımı ihlal eden bir e, içerik buldum seçeneği. Onu tıkladım. Orada işte e, birçok e, ülkede bunun e, hakların işte e, durumlarından bahseden bir şey var. Tekrar bir yardım merkezine link var ama onu seçmiyorum. Tekrar en altında e, gönder tuşuna, send tuşunun hemen üstünde Continue with my copyright report var. Yani raporuma devam etmek istiyorum seçeneği var. Orada Contact Information e, bölümü çıkıyor ilk başta. Oraya iletişim bilgilerimizi giriyoruz. E, kendi adımıza ise ben ve organizasyonum için diyebiliriz. Altında işte müşterim için veya başka biri için seçenekleri var. Fotoğraf bize ait olduğu için hiç diğer seçeneklere girmiyorum. Ben ve benim organizasyonuma ait diyorum. Orada adımızı yazacak bir alan var. Oraya adımı yazıyorum.
E, buradaki e, işimden, e, sorumluluğumdan bahsediyor. Ben buradaki e, sahibim, e, çalışan da olabilirdim. Altı, altta öyle seçenekler var ama ben burada sahibim, sahibim, e, yöneticiyim diye seçtim. Posta adresimizi yazıyoruz. Buraya uzun uzun yazabiliriz ama ben şu anda Maltepe İstanbul diye kısaca yazacağım. Buraya uzun uzun adresinizi yazmanız lazım. Bir telefon numarasını yazmanızı istiyor. Oraya ülke koduyla beraber artı doksan, beş yüz otuz iki, beş yüz otuz iki, otuz iki, otuz iki olmadı. otuz iki, otuz iki yapalım. Ee, şu anda sahte bir numara yazıyorum. Siz kendi e, telefon numaranızı yazacaksınız. Aldım. Ardından e-mail adresinizi istiyor. Özkan, evet. Özkan Üner nokta com seçelim. Altta bunu tekrar etmemizi istiyor. Özkan evet Özkan Üner nokta com. Evet, doğru yazmış mıyım diye kontrol ettim. Ondan sonra e, bu copyright'ın sahibinin adını yazmamızı istediği Name of the Rights Owner var. Bu, bunun sahibi ben olduğum için yine kendi adımı yazıyorum. Hangi ülkede olduğumuzu soruyor. Amerika'da durum başka, diğer ülkelerde başka değerlendiriliyor. Biz Amerika dışında olduğumuzu seçeceğiz. Hemen altında bir e, kutucuk çıktı. Oraya da Türkiye'yi seçiyoruz. Şimdi burada e, neyi raporlamak istediğimiz seçeneği var. Hangi içeriği raporlayacağımız seçeneği var. Tıklıyorum. Bununla ilgili bilgi vereceğim diyorum. Bu bir e, fotoğraf mı, video mu, işte bir yazı mı, reklam mı? Bizimkisi bir fotoğraf. Ondan sonra altında bir kutucuk açılıyor. Bu fotoğrafın bulunduğu adresi yazın diyor. Hemen tekrar Notepad'ime dönüyorum. Buradaki adresi alıyorum. Copy link dedim. Yani bu benim hakkımı ihlal eden yerin adresi. Yapıştırdım buraya. Devam ediyorum. Tabii burada e, neden bunu raporladığım bilgisi var. Hemen ona geliyorum. Diyorum ki bu içerik benim e, bir çalışmamı kopyalıyor. Ondan sonra benim bu çalışmamın linkini paylaşmam lazım ki kıyaslayabilsinler.
Buna girip bunun linkini kopyalıyorum. Geliyorum. Bu alana yapıştırıyorum. Ondan sonra e, tabii bu e, sizin Instagram'da olmayan bir e, görseliniz olabilir. Zamanında koymuş, sonradan silmiş olabilirsiniz. Böyle bir durumlarda da altta e, attachment option'ı var. Yani sizde o fotoğrafın orijinali varsa buradan fotoğrafı da direkt ekleyebilirsiniz. İlla Instagram'dan link eklemeniz gerekmiyor. Bende öyle bir durum yok. Instagram'da o fotoğraf var. Daha önce yayınlanmış. Bunu paylaşabilirim. Sonra bu e, deklarasyonumu, bu yaptığım e, bildirimi konfirme ediyorum. Ondan sonra da işte bununla ilgili bir e, problem olursa sorumluluk bendedir gibi bir seçenek var. Bunu da kabul ediyorum. En altta da artık imza atacağım. Adımı ve soyadımı yazmamı istiyor. Oraya da adımı ve soyadımı yazıyorum. Gönder tuşuna bastığım anda artık bu posta, bu form onlara postalanmış olacak. Ondan sonra Instagram değerlendirecek. Yaklaşık bir haftayı bulmuyor. Bununla ilgili önce sayfa uyarılıyor. Birden fazla benzer şeyi yaptıysa da, yani bu devamlılık içeren bir hareketse de hesabı kapatıyor. En azından bu şekilde hesap kapatılarak bir ders almasını sağlayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada eğer kanala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun. Çünkü bu ve benzeri konularda da bilgilendirme yapmaya devam edeceğim. Ayrıca Photoshop, Capture One Pro gibi fotoğraf işleme programlarıyla da ufak neler yapılabileceğini anlatacağım. Basit fotoğraf düzenleme işlerinden ileri seviye işlemlere kadar anlatmayı planlıyorum. Onun haricinde havacılık fotoğrafçılığının nasıl yapılacağına ilişkin de videolar yolda geliyor. O yüzden önce kanala abone olun. Bu videodan faydalandıysanız, faydalı olacağını düşünüyorsanız da beğenin. Böylece daha ön sıralarda yer alsın. Herkes faydalansın.